Malatya Ticaret ve Sanayi Odası YouTube kanalından herkese merhabalar. Sektörlerin nabzını tutma anlamında yeni bir formatla karşınızdayız. Programımızın ismi Sektörün Nabzı. Tabii programımızda her konuğumuzla farklı sektörü değerlendireceğiz. Özellikle Ticaret ve Sanayi Odamızın meslek komitelerinde yer alan sektörlerin sorunlarını ve bu sorunlara çözüm bulma noktasında odamızın ve meslek komitesindeki meclis üyelerimizin yapmış olduğu çalışmaları ve o sektörün özellikle gerek yerelde gerekse genelde öne çıkmış sorunlarını ve gündemlerini konuşmaya çalışacağız. Tabii İlk e, sektörün nabzında hangi e, sektörü konuşalım diye düşündüğümüzde öne çıkan en önemli sektör, özellikle e, iki yüz elli alt sektörü tetikleyen stratejik bir sektör olan inşaat ve konut sektörünü seçtik. Bugünlerde de özellikle e, ülkenin e, gündemlerinden bir tanesi e, orta gelirli ailelerin ilk kez ev sahibi olmalarının e, önünü açacak olan hükümetin açıkladığı Yeni Evim Konut kampanyası var. Bu kampanyayı da önümüzdeki dakikalarda konuşacağız. E, konuğumuz Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği, kısa adı MİMDER Başkanı ve öte yandan da odamızın yönetim kurulu üyesi ve meclis üyemiz tabii ki Sayın Mehmet Bülbüloğlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum. İnşallah e, bu güzel yayın Malatya'ya da, sektöre de, odamıza da çok ciddi anlamda katkı e, sağlayacağını düşünüyorum. E, hayırlı bir yayın olsun, inşallah hayırlı olsun. E, bugün önemli bir sektörü konuşacağız.
Evet. Az evvel de söylediğim gibi yani Ticaret ve Sanayi Odamızın otuz meslek grubu var.
E, evet.
Bu otuz meslek grubunun içerisinde tabii farklı dallara ayrıldığımız zaman çokça bir sektör var. Bu sektörlerin birçoğunu etkileyen ana sektörlerden bir tanesi de inşaat sektörü. Bu sektörü e, konuşalım istedik. Sektörün nabzının bu ilk yayınında. Şimdi e, az evvel de söyledim. E, önemli bir sektör. Tabii önemli olunca önemli sorunları da oluyor. O halde şöyle başlayalım istiyorum. Sektörünüzün, yani inşaat sektörünün e, çatı isim olarak altında birçok e, alanları var.
Evet.
Bu sektörün en önemli sorunu nedir?
Şimdi e, inşaat sektörü tabii ki dönemsel olarak sorunları da, beklentileri de değişen, gelişen, günümüz çağında da çok farklı beklentilere ve sorunlara gebe olan e, genel kapsamda sizin dediğiniz gibi iki yüz elli alt sektörü, hatta daha fazla e, dolaylı yoldan daha fazla sektörü ciddi şekilde etkileyen bir sektör. E, öncelikli olarak tabii ki ülkenin ekonomisine, istihdamına çok e, ciddi anlamda etki eden bir sektör. Tabii ki bu sektörün en önemli, en ciddi sorunu şu anda e, son dönemlere, son yıllara baktığımız zaman tabii ki enflasyona bağlı olarak veya işte emtia fiyatlarına bağlı olarak malzeme fiyatlarındaki, inşaat temel malzeme fiyatlarındaki ciddi şekilde artış. E, baktığınız zaman pandemi dönemiyle birlikte iki bin yirmi yılında başlayan, hatta ilk başlangıcı iki bin on sekiz yılı, ancak iki bin yirmi yılında ciddi şekilde Bir e, ivme kazanan inşaat temel malzeme fiyatları bugün e, çok ciddi anlamda inşaat üretimini de, inşaatın e, satımını da, yani daire e, kullanıcısına ulaşmasını da çok ciddi anlamda etkiliyor. Şu anda baktığımız zaman e, hakikaten en temel sorunumuz bu iki senelik dönem içerisinde inşaat temel malzemesine yüzde dört yüz, yüzde beş yüzlere varan e, malzeme fiyat artışları. Tabii ki bunun yanında yapısal sorunlar var. E, işte kanun maddeleriyle alakalı sorunlar var. E, bunların hepsini birebir inceliyoruz. E, odamızda da e, bulunduğumuz, temsil ettiğimiz sektör e, kuruluşlarında da bunların üzerine gidiyoruz. E, ama inşaat sektörünün şu anda görünen en temel sorunu inşaat temel malzeme fiyatlarının artışları.
Evet, tabii bu artışlarla birlikte özellikle bütün sektörü etkilese de kamuya iş yapan müteahhitleri daha fazla etkiledi. Çünkü çok ciddi ihale rakamlarıyla uyuşmayan ortaya çıkan özellikle rakamlar konuşulmaya başlandı.
Evet.
Bu anlamda tabii hem sizin hem de odamızın hem de ülke gündeminde sizin özellikle derneğinizin de bir üst kuruluşunda da çok gündem oldu. Kamuya iş yapan müteahhitlerin fiyat farkı ve tasfiye hakkı talebi.
Evet.
Bu noktada özellikle siz e, komite olarak ve Ticaret ve Sanayi Odası olarak e, ne tür çalışmalar yaptınız?
E, bu aşamada tabii ki e, kamu müteahhitlerinden çok ciddi şekilde baskı vardı. E, haklı bir şekilde. Çünkü teminatlarının yakılma ve e, iş hadlerinin feshine, yani bir daha iş e, ihaleye girememe noktasına kadar, yani yıllardır yaptığı birikimi e, bu iki sene içerisinde, bir sene içerisinde yitiren meslektaşlarımız oldu. Tabii ki bunların da bize karşı ulaştıklarında biz bunlara karşı kayıtsız kalmadık. Bu noktada e, ticaret odamızda da Ticaret Odası Başkanımız Oğuzhan Atasadıkoğlu'na bu konuyu ilettiğimizde bununla alakalı hem TOBB Başkanımıza Rıfat Bey'e hem de e, genel olarak e, medyada, ulusal medyada çok ciddi anlamda hem Malatya Ticaret Odamız hem diğer odalarımız, işte bağlı bulunduğumuz e, İMKON bu anlamda bir işbirliği, güç birliği oluşturarak hakikaten e, bunu dile getirdiler. E, Bu anlamda Rıfat Başkanımızın da çok ciddi katkısı var. E, İki defa e, kamu müteahhitlerine fiyat farkı e, geldi. Tabii ki yeterli değil. Ancak e, hiç olmamasından iyidir, en azından bazı yaraların sarılması noktasında ciddi bir destek elde ettik. E, bu da çalışmayla ve gayretle oluyor, istemeyle oluyor. Yani hiçbir şey kendiliğinden e, olmuyor. Bu anlamda ben emeği geçen herkese e, ciddi anlamda teşekkür ediyorum. E, sektörüm adına da, meslektaşlarım adına da çok ciddi e, katkıları oldu. Teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet. E, efendim tabii siz kendi e, Meslek komitenizde bu ve buna benzer konuların üzerine hassasiyetle eğiliyorsunuz. Evet. Hem komite üyeleri olarak, meslek komitesindeki meclis üyeleri ve komite üyeleri olarak. Bu anlamda sektörün genel sorunlarıyla ilgili nasıl bir çalışma sisteminiz var kendi grubunuzda?
Şimdi bizler tabii ki meslektaşlarımızla sık sık hem sosyal medya aracılığıyla hem de birebir toplantılar yaparak bir araya gelmeye, onları dinlemeye ve onların sorunlarını işte bir üst merkeze, odalarımıza ve genel merkeze iletme gayreti içerisinde oluyoruz. Öncelikli olarak sorunların tespitini, sorunların çözümü noktasında neler yapılabilir, nerelere ulaştırılması gerekir? Bunlarla alakalı e, araştırmalarımızı, kanun araştırmalarını, altyapılarını e, bir araya toplayıp, bir havuzda toplayarak çıkan sonuca göre biz elimizden gelen gayreti yapma çabası içerisindeyiz. İşte e, iki yıldır dediğimiz gibi inşaat temel malzeme fiyatlarında bir artış var. Baktığınız zaman e, iki bin yirmi bir yılında çimentonun tonu mesela, örnek vermek gerekirse çimentodan en temel malzememiz, çünkü bir insanın işte ekmek, un neyse inşaatın da unu, ekmeği çimentodur.
Tabii. Çimento, demir, evet.
O yüzden çimentoyu örnek verelim. Biz yüz yirmi yüz otuz liradan tonunu veya metreküpünü, betonunu da alırken bugün baktığınız zaman bin üç yüz bin dört yüz lira, yani yüzde hani on kat artmış, yüzde bin bir artış söz konusu.
Yüzde yüz. Yüzde bin, pardon, evet.
Şimdi e, emtia fiyatlarına bakalım ki çimento ülkemizde üretimi yapılan, dışa bağımlılığı çok az bir ürün. Ancak e, biz bununla alakalı konfederasyonumuz olarak da mesela e, geçtiğimiz yıl e, iki bin yirmi bir yılında bir boykot düzenledik ülke genelinde.
Evet.
E, bütün illerde bir iş durdurma kararı aldık. O dönemde yüz elli T L'den, yüz otuz T L'den dört yüz T L'ye çıkmıştı. Biz bu boykotu düzenledik. Bugün dört yüz T L olan bin dört yüz T L olmuş. Aynı şekilde P V C sektörüne bakın. Pandemi döneminde yedi yüz sekiz yüz dolardan üç bin dolara e, çıktı emtia fiyatı, ham madde fiyatı. Bugün baktığımız zaman sekiz yüz bin dolarlara düşmüş emtia. E, ancak e, bize, yani sektöre yansıması bir T L dahi olmadı.
Hmm.
Yani burada bir fırsatçılığın, bir çıkarcılığın e, olduğunu e, görüyoruz.
Yükselen fiyat bir türlü düşmüyor diyorsunuz.
Yani yükselen fiyat bir türlü gelmemiş, orada kalmış.
Orada kalıyor.
Şimdi e, yılbaşından sonra işte e, asgari ücret zammıdır. Allah'tan ki enerjide hükümetimiz müdahale etti, bu noktada bir zam gerçekleşmedi sanayide. E, yine belki asgari ücret zammını yansıtacaklar. Bunların daha iyi e, irdelenmesi ve e, düzenlenmesi noktasında bizlere çok büyük görevler düşüyor. Biz bunun farkındayız, bilincindeyiz. E, o yüzden hem odada e, bahsettiğiniz gibi meclis üyesi ve yönetim kurulu üyesi olarak Oğuzhan Başkanımızla birlikte görev yapıyoruz. Buradaki görevimizin de sorumluluğunu bilincindeyiz. E, hem de sektör kuruluşunda temsil ettiğimiz e, meslektaşlarımızın haklarını sonuna kadar savunmak için iki bin yirmi üç yılında da elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. İşte şimdi yeni bir kampanya da açıklandı. Onunla da alakalı sizle istişareler yapacağız.
Evet. O gündeme geçeceğiz. Şunu sormak istiyorum. Malatya tabii her geçen gün biraz daha gelişen ve gelişime açık olan bir şehir. Bu noktada gelişen şehirlerin en önemli gelişme yapıları kuşkusuz konutlar oluyor. Malatya'daki konut sektörünü hem bölgemizde hem de ülkemizde kıyaslarsak Malatya sektörü neresinde?
E, Malatya e, şu anda maalesef e, sektörde kısır bir döngü içerisinde. Şimdi kıyı kesimlerine gittiğiniz zaman bakıyorsunuz yabancıya satış var mesela. İşte İstanbul'da, İzmir'de yine keza öyle, Ankara'da e, kısmen bu şekilde. Ama Malatya'da maalesef e, bir noktada hani alım gücü noktasında da e, sirkülasyon noktasında da dışarıdan e, herhangi bir e, işte göç anlamında e, olmadığı için de bu noktada e, kısır bir döngü içerisinde. E, ancak e, üretimin yavaşlamasıyla birlikte mesela Malatya'da şu anda stok alarak baktığımız zaman e, çok ciddi bir stok yok. Yani e, arz talep dengesizliği söz konusu. E, bizim konut üretimini Malatya şartlarında da arttırmamız e, gerekiyor ki biz vatandaşa daha fazla, daha e, çeşitli e, konutlar e, veya iş yerleri ulaştırabilelim. E, ancak şu anda arz talep dengesizliği tüm Türkiye'de olduğu gibi Malatya'da da var. Konut stoğumuzda ciddi bir e, eksiklik söz konusu.
Evet. E, tabii temel e, girdi maliyetlerinizde çok ciddi bir yükselmeler varken konut fiyatları da çok e, ciddi manada yükseldi.
Evet.
Paralelinde doğal olarak.
Hı hı.
Peki bu satışlarınızda bir etkisi oldu mu? Konut fiyatlarının yükselmesiyle birlikte?
Ee, işte biraz önce bahsettiğim gibi hani alım gücündeki o eksiklikten dolayı Malatya şartları için söylüyorum. Ee, tabii ki fiyatların yükselmesi bizim konut satışımız noktasında e, ciddi bir düşüşe neden oldu. Bu da zaten dolayısıyla üretimimizin yavaşlamasına ve dolayısıyla e, hem istihdama hem e, ülke ekonomisine hem Malatya'nın ekonomisine ciddi anlamda zarar veriyor. Çünkü e, inşaat sirkülasyonu ne kadar fazla olursa Türkiye'de olduğu gibi, ülkemizde olduğu gibi Malatya'da bunun bir parçası. Malatya'da da inşaat hızlandığı zaman ticaret biraz daha hızlanıyor. Yavaşladığı zaman o noktada daha da sıkıntıya giriyor. Ee, yani bu noktada e, satış fiyatları maalesef bizim e, istediğimiz boyutlarda değil. Aslında bölgeye baktığımız zaman en uygun fiyatlardayız. Ancak vatandaşın alım gücünün üstündeyiz. Burada da bir dengesizlik söz konusu ama buradan da hem müteahhitler hem meslektaşlarımız hem de vatandaşımız ciddi şekilde etkileniyor. Ama işte biraz önce bahsettiğimiz P V C'ydi, alüminyumdu, demirdi, çimentoydu. Bunlar malzeme artışları ve bağlı bulunan işte sektörün diğer kalemlerinin artışları maalesef bu fiyatları ortaya çıkarıyor. Burada ona göre aslında projelerimizi değiştirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Biz yaptığımız toplantılarda mesela meslektaşlarımızla bir araya geldiğimizde arkadaşlar artık işte Malatya'da hepimiz biliriz. dört artı bir, beş artı bir, büyük daireler iki yüz, iki yüz elli, üç yüz metrekare. Yani bu algıyı biraz daha değiştirmemiz lazım. İşte salon mantığını artık hayatımızdan çıkarmamız lazım. İşte batıya dönüp baktığınız zaman orada bir salon veya öyle bir mantık yok. Bugün bir salonun metrekaresi otuz metrekare. Bugünkü maliyetleriyle, yani içinin eşyasıyla beraber altı yüz yedi yüz bin lira tüketiciye karşılığı var. Yani altı yüz yedi yüz bin lira düşünün ki bir ürün alıyorsunuz ama hiç kullanmıyorsunuz. Yüzüne dahi bakmıyorsunuz. Kapısını kilitliyorsunuz. İşte belki yılda bir iki sefer kullandığınız bir mekan olarak sadece var mı var mantığıyla. O yüzden ben buradan hem vatandaşlarımıza da hemşerilerimize de bir mesaj iletmek istiyorum. Artık bu mantıktan vazgeçelim. Enerji artık çok kıymetli. Enerji pahalı. Biraz daha küçük evlere, daha ihtiyacımız olan evlere, metrekarelere daha doğrusu onları talep edelim. Bizleri onu, o yönde sürükleyelim. Yani biz üreticileri, müteahhitleri o yönde sürükleyelim. İhtiyacımız kadar metrekareyi talep edersek o zaman hem alabileceğimiz bütçeye de belki biraz daha yaklaşmış oluruz. O noktada hem üretim hem tüketim daha kolay olur.
Vatandaşın bütçesine uygun projelere yönelmemiz lazım diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi e, efendim tabii Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı'nın birlikte geliştirdiği bir kampanya var. Özellikle sektörünüzde bir can suyu olması ve e, ilk kez ev sahibi olmak isteyen orta gelirli ailelere yönelik Yeni Evim e, konut kampanyası seksen bir ilde uygulanacak.
Evet.
Önümüzdeki günlerde de başvuruları başlıyor. E, sıfır altmış dokuzdan başlayan e, faiz oranlarıyla özellikle çok ciddi bir e, rakam.
Evet.
Özellikle normal konut faizlerine baktığımız zaman ciddi bir düşük. Yani sıfır altmış dokuz, on beş yıl vadeli.
Hı hı.
Bu kampanyayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bekliyor muydunuz böyle bir kampanya?
Şimdi tabii ki hükümetimiz öncelikli olarak Dar gelirli vatandaşlarımız için hatırlarsınız bir sosyal konut projesi kendi bünyesinde, TOKİ bünyesinde bir sosyal konut projesi açıkladı.
Evet.
Biz bunu hem konfederasyon olarak hem de Odalar Birliği olarak desteklediğimiz bir projeydi. Çünkü dar gelirli vatandaşa şu anda bizim özel sektör olarak konut üretme şansımız artık sıfır.
Hmm.
Yani o yüzden hükümetimizin mesela ilk anlamda bu attığı bu adım çok olumluydu ve destekledik. İkincisi olarak tabii ki bu uzun zamandır hükümetimizden talep ettiğimiz bir noktaydı. Bu talebimiz hem meslektaşlarımız adına hem de bu ülkede yaşayan seksen bir milyon vatandaş adına talebimizdi. Çünkü vatandaşın konuta erişimi çok zor olmuştu. Müteahhit firmalarımız aylardır daire satamıyordu. altı ay, yedi ay, sekiz ay. Düşünün ki bir işletmenin yedi sekiz ay boyunca hiçbir ürünü satamadığını. O yüzden döngüsü yavaşlamış ve işlem sıkıntıya girmişti. Bizler de bu noktada taleplerimizi döne döne defalarca hem yazılı hem sözlü hem gittiğimiz ortamlarda, bakanlarla bir araya geldiğimiz noktalarda bunun olması gerektiğini dile getirdik. Bu anlamda da hakikaten çok önemli ve çok ciddi bir kampanya açıklandı. Bu kampanyanın da bütün içerikleri hazırlanırken bizim de konfederasyonumuz İMKON buna bağlı olarak işte Konutder, Türkiye Müteahhitler Birliği gibi e, sektör kuruluşlarının görüşü alınarak e, bu noktada destekleyen kuruluşlardan biri de konfederasyonumuz. E, Biz o yüzden kampanyanın e, başından sonuna kadar aslında her içeriğine e, hakim olarak e, bu sürece dahil olduk. Şimdi açıklanan kampanyada hakikaten ilk evim olması mesela orta gelirli bir vatandaşımız için bence çok önemsiyorum bunu.
Evet.
Çünkü e, bu dönem artık hani geçici de olsa konutun yatırımdan çıkıp ihtiyaca sunulması gerekiyordu. Çünkü konut hem yatırım aynı zamanda hem barınma amaçlı satın alınan bir üründür. Ancak şu dönemde, böyle ki zorlu bir dönemde yatırımdan ziyade bunu orta gelirli vatandaşımızın ihtiyacına binaen sunulması gereken bir kampanya olması gerekiyordu. Bu anlamda ilk evim olması, ilk ev alacaklar için bu kampanyanın açıklanması çok önemli. İkincisi olarak tabii ki vade oranları işte on beş yıla uzatıldı. Bu önemli bir destek. İlk üç yıl Hazine Bakanlığı'nın ciddi şekilde ödemelere desteği var. Yarısından fazlasını Hazine Bakanlığı ilk üç yılın karşılayıp daha sonraki yıllara bölüyor. Ve daha sonraki yıllarda zaten enflasyona bağlı olarak o rakam da çok düşük kalıyor.
Evet.
Yani vatandaşlarımızın neredeyse bir kira öder gibi konut sahibi olmasına sebep oluyor. Bu anlamda bu kampanya hakikaten çok ciddi e, bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ancak şimdi Malatya'da üç bölgeye ayrıldı Türkiye. Malatya üçüncü bölgede ve iki milyona kadar e, bu konut kredi kampanyasından e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz yararlanabilir. Ancak şimdi burada çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldık ve e, şu anda e, yani konutu müşteriye ulaştıramıyoruz. Enflasyon muhasebesi nedeniyle. Yani bu şu anda ülkemizin, özellikle bölgemizin en ciddi sorunlarından biri. Enflasyon muhasebesinin getirilmesi gerekir. Nedir enflasyon muhasebesi? Bunu da e, izleyenlerimize açıklayalım. Şimdi bir konutun e, üretimi e, yaklaşık iki üç yıl. Yani biz bugün satacağı, satmayı düşündüğümüz, müşteriye sunduğumuz konutları iki üç yıl önceki maliyetlerimizle, e, o zamanki maliyet faturalarıyla e, üretmeye başladık. Yani o zamanın işte yüz otuz liraya betonunu aldık.
Hı hı.
E, demirini işte üç liraya, dört liraya aldık. Yani o zaman üretime başladık ve maliyet faturalarımızı şirket muhasebesimize işlediğimiz zaman e, ortaya e, enflasyona bağlı olarak bugünle değerlendirdiğimiz zaman ciddi şekilde bir e, maliyet farkı oluşuyor. Yani normalde yüzde yirmi kazanmayı düşündüğümüz bir projeden bugünün şartlarında baktığınız zaman sanki yüzde yüz elli kazanıyormuşuz gibi bir şirket muhasebesi, enflasyon muhasebesi çıkıyor.
Hı.
Bunun güncellenmesi gerekir. Neden? Şimdi biz o gün daireyi beş yüz altı yüz bin liraya satarken yaklaşık beş bin metreküp beton alıyorduk. Yani bir daireyi sattığımız zaman beş bin metreküp yüz yirmi liradan saysan beton alıyorduk. Bugün bin üç yüzden hesapladığımız zaman betonu altı buçuk milyon lira ediyor. Yani ben daireyi bugün altı buçuk milyona satarsam aynı metreküp betonu alabiliyorum.
Hı.
Çünkü yani burada aslında bir karlılık varmış gibi görünüyor. Ama baktığınız zaman şirketin, bir müteahhit firmanın aslında sermayesinin eridiğini ve enflasyona karşı yenik düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla şimdi vatandaşımız gelip bir milyon, bir buçuk milyon kredi kullanmak istiyor. Ama e, maalesef şirketlerimiz bu krediye cevap veremiyor. Neden? İşte bu enflasyon muhasebesinden dolayı. O sorun da ortadan kalkarsa e, ciddi anlamda e, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi yeni bir çalışma da var. İkinci el daireler için de bir çalışma hazırlanıyor. İnşallah yakın zamanda hükümetimiz onu da açıklayacak. E, onunla birlikte sektör daha da canlanacak ve hızlanacaktır. E, çünkü bu kampanyada sadece bitmiş konutlar için değil, yeni evim kampanyasında bizim yeni başlayacağımız inşaatların da temelden krediler, Değerlendirilebilir olması e, bu kampanyanın içeriğinde. Yani bizler yeni bir projeye başladığımız zaman e, gidip herhangi bir kamu bankasıyla e, anlaşma yaptığımızda e, oradan kredi kullandırıp ve konutu e, müşteriye daha hızlı temelden e, ulaştırılabilecek. E, bu işte yurt dışındaki bu mortgage sistemi gibi aslında öyle bir sistem e, ülkemizde oluşturulmaya çalışıyor. Ben bu anlamda hem e, Murat Kurum Bakanımıza hem de Nurettin Nebati Bakanımıza, iki bakanımıza da hakikaten çalışmalarından, gayretlerinden ötürü e, çok e, teşekkür ediyorum. Yani bu ciddi bir katkı sağlayacak, ancak bu enflasyon muhasebesini çözmemiz gerekiyor.
Evet. Efendim artık sektörün nabzının sonuna geldik. E, ekleyeceğiniz son bir e, mesaj varsa e, hem e, sektörünüzdeki diğer üyelerimize hem de genel izleyicilerimize alalım, ardından bitirelim.
Tabii ki e, bizler işte bu yakın zamanda gerçekleştirdiğimiz seçimle birlikte Malatya halkının, iş adamlarının, sanayisinin, esnafının çok ciddi teveccühüyle e, buralarda e, onları temsil etmek üzere bulunuyoruz. E, bu anlamda e, ben hem o süreçteki verdikleri destekten ötürü ayrıca teşekkür ediyorum. E, bu oda şu anda ciddi anlamda Oğuzhan Başkanımızla, yönetimimizle, meclis üyelerimizle birlikte e, bir birlik oluşturmuş. Sizlerle e, iyi bir sinerjiyle hem çalışanlarıyla en altından en üstüne hakikaten e, Malatya'ya hizmet etmek için e, var gücüyle çalışan bir oda. O yüzden hem tüm sektörlerde hem de kendi meslektaşlarımız buraya rahatlıkla bizlere e, ulaşıp sorunlarını iletmesi noktasında bizler bunlara karşı asla kayıtsız kalmayacağımızı ben buradan ifade etmek istiyorum. E, Bunların üzerine gideceğimizi, bunları bir dosya halinde e, ilgili yerlere, ilgili bakanlıklara sunulacağını, sunulduğunu, böyle işler yapıldığını ifade etmek istiyorum. O yüzden ben her, tüm Malatya'yı, Malatyalı eş ticaretiyle, sanayisiyle uğraşan herkesi odamıza davet ediyorum, bekliyorum. Sektörün de sorunlarını biliyoruz, Malatya'mızın da sorunlarını biliyoruz. Biz bu görevde olduğumuz süre içerisinde elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Bu programın da ilk yayının bizle olması ayrıca bizleri mutlu etti. Çünkü inşaat sektörü bizim en önemli sektörlerimizden biri. Ben bu anlamda da sizlere teşekkür ediyorum. Yayının Malatya'mıza, ticaretimize, ticaret odamıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah ticaret odamızın yüzüncü yılında burada önemli işler yaparak Malatya'mızı daha üst seviyelere taşımanızı ümit ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, e, SEKTÖRÜN NABZI programımızın ilk bölümüyle karşınızda olduk. E, program boyunca söylediğimiz gibi önemli bir sektör inşaat sektörü, iki yüz elli alt sektörü harekete geçiren stratejik bir sektör diyoruz. Bu anlamda bu sektörün sorunlarını, özellikle sektörün e, bugünlerdeki ana gündemi olan Yeni Evim projesini konuştuk. E, odamızın yönetim kurulu üyesi, ayrıca da kısa adı MİMDER olan elimizdeki önemli S T K'lardan bir tanesi Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği'nin de başkanı Sayın Mehmet Bülbüloğlu ile konuştuk. E, tabii izlemiş olduğunuz bu programın faydalı olup olmadığına dair hemen açıklama kısmında bir anketimiz var. Tek soruluk bir anket. O ankete de katılmanızı rica ediyoruz. E, ayrıca odamızın sosyal medya hesaplarını da takip ederek bu tür e, programların ve yeni gelişmelerin e, haberdarı olmanız açısından sizlere öneriyoruz. Yeniden buluşana dek hoşça kalın.